Başla başkanım, başla. Başkanım, tebrik ederim seni başkanım.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve Ankara'da, Altındağ'da, Ankara'nın başkentinde Ankaralı seğmenlerle başkanımıza tekrar hoş geldiniz diyoruz. Karşınızda Ankara Seymenleri.
Bunu böyle çekin, misafirler, seymenleri görsün.
Haydi selam söyle koçlara vay vay. Emişim gümüşüm ben hoşum vay vay. Çokça da içmişim sarhoşum vay vay. Seymenleri alayım. Vuruldu mu seymenleri alayım. Düşmanları öldürdüm olayım beter. Hoş gidin meydanlarda döner.
Sevgili Altındağlı hemşerilerim, böyle mutlu bir günde bir arada olmaktan mutluluk duyuyor ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşerilerim, 2004 seçimlerinde almış olduğumuz Altındağ Belediye Başkanlık seçimlerini 2009 tarihinde yapılan seçimlerde de aynı başarıyla kazanmış bulunmaktayız. Altındağ halkımız 2004 yılında vermiş olduğu bu emanete sahip çıkılması ve başarılı çalışma nedeniyle bir kez daha 5 yıllık dönem için aynı kadrolara tevdi etmiştir. Sandık yanılmamıştır.
Değerli hemşehrilerim, Altındağ'da AK Parti olarak en yakın partiye 3 kat fark atmış bulunmaktayız. Bundan dolayı da Başbakanımız, Genel Başkanımız bizleri arayarak bizleri almış olduğumuz oy nedeniyle teşekkür etmiştir. Altındağ Belediye Başkanımıza ve meclis üyelerimize de bundan sonraki 5 yıllık dönemde çalışmalarında başarılar diliyorum. Durmak yok, çalışmaya devam diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın İlçe Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sevgili hemşehrilerimiz, Altındağ değişiyor. Altındağ yenileniyor. Değişen ve yenilenen Altındağ'da değişmeyen şey Başkan Veysel TİRYAKİ. Değişen Altındağ'ın değişmeyen mimarı. Gerçek hizmetin ne olduğunu Altındağ'dan tüm Türkiye'ye gösteren büyük başkanımız Sayın Veysel Tiryaki'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ediyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli hemşehrilerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Altındağ'ın güzel insanları, hepinizi böyle özel bir günde en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gerçekten farklı bir gün, özel bir gün. Aslında bu konuşmayı 29 Mart Pazar sabahı gecenin ilerleyen saatlerinde yapmak isterdik. Ancak seçim sonuçlarının, biraz sessizlik istiyorum. Seçim sonuçlarının, resmi seçim sonuçlarının elimize geçmesini bekledik. Oysa gecenin ilerleyen saatlerinde o akşam Altındağ'da diğer partilerle aradaki farkın açıldığını herkes görmüştü. Ama bugünü niye bekledik? İlçe Seçim Kurulu elimize kesin sonuçları bugün saat 11'den sonra verdi. Bugünkü aldığımız kesin sonuçlara göre Altındağ'da
Ankara'nın en sıkıntılı ilçesinde, Cumhuriyet'in kurulduğu bu ilçede, 50 yıldır ihmal edilen ilçede, henüz yoksulluğu ve yoksulluğu yenememiş ama ciddi bir gelişme ve değişim gösteren bu ilçede 5 yıldır görev yapan bu kadroya Altındağ'ın bu gözü yaşlı, çile çeken insanları %57.4 gibi büyük bir oranla destek verdiler. Aslında bu rakam demokratik ülkelerde, çok partili siyasi yaşamın olduğu ülkelerde büyük bir oran. Çünkü Altındağ'da seçime 15 parti katıldı. 15 partinin seçime katıldığı bu ilçede yalnızca bir partinin yalnızca %57.4'ünü alması gerçekten büyük bir oran. Bizler için, Altındağlı için büyük bir sevinç kaynağı. O nedenle diyorum ki bugün özel bir gün. Kıymetli hemşerilerim, bu sonuçta emeği geçen herkesi kutluyorum. Başta parti teşkilatımızın her kademesinde görev yapan ilçe başkanımızdan tutun mahalledeki temsilcisine kadar, bize gönül veren herkese kadar, belediyede çalışanlarına kadar tüm emeği geçenleri, Altındağ'da herkesi canı gönülden kutluyorum. Bu seçimde bize oy vermeyen hemşerilerime de sesleniyorum ve diyorum ki bizler gerçekten bu seçimin sonuçlarını en iyi okuyan bir kadroyuz. Bize inanın ve güvenin. Kime oy verirseniz verin. Kimin yanında olmuş olursanız olun. Mutlaka lütfen müsterih olun. Biz bu 5 yıl boyunca devam ettiğimiz gibi haktan ve hukuktan ayrılmadan, adaletten, eşitlikten, tarafsız idareciliğimizden ve belediyeciliğimizden ayrılmadan, taviz vermeden yolumuza aynen devam edeceğiz. Kıymetli hemşerilerim, bugün karşınızda Ankara'da en yüksek oyu alan bir başkan olarak söylüyorum ki Altındağlı'nın emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız.
Bize verilen görevi sonuna kadar layıkıyla yerine getirmeye çalışacağız. Size sözümüz şu ki hiçbir ayrım yapmadan Altındağ'ın tamamını ve Altındağlıların tamamını kucaklayacağız. Kıymetli hemşerilerim, lütfen insanoğlu hafızayı beşer nisyan ile malul. Kısa sürede unutabiliyoruz. Ama 5 yıl öncesine gidelim. Altındağ'da yaşayan insanların Altındağ'ı terk ettiği bir yerdi burası. Mahallelerin isimlerini söylemek istemiyorum. Ev sahipleri terk ettiler. Kiracılar yerleşmeye başlamıştı bazı mahallelerde. Kiracılar da terk ediyorlardı. Metruk mahalleler oluşuyordu. Altındağ nüfus kaybediyordu 5 yıl öncesine kadar. İşte belediye binası. İmar Müdürlüğü 4. katta. 130 personel çalışıyordu orada geldiğimizde. Ama bir yılda Altındağ'da sadece 50 tane bina yapılıyordu. 130 kişinin çalıştığı İmar Müdürlüğü 50 tane inşaat ruhsatı veriyordu. 5 yıl sonra dünyada ekonomik krizlerin olduğu bir dünyada konut sektöründeki durgunluğa rağmen bugün Altındağ Belediyesi İmar Müdürlüğü'nde 50 kişi çalışarak her yıl 500 tane inşaat ruhsatı veriyor. Bu demektir ki her yıl Altındağ'da 10 bin, 15 bin yeni konut yapılıyor demektir. Bu demektir ki Altındağ artık göç alıyor, Altındağ insanlar yaşamaya geliyor. Kıymetli hemşerilerim, bundan 5 yıl önce Cumhuriyet'in kurulduğu bu mekanlar, hemen arkamız Taceddin Dergahı, hemen önümüz Türkiye Büyük Millet Meclisi, hemen sol tarafında 2. Meclis, Anadolu Medeniyetleri Müzesi şu an tam karşımda, Hacı Bayram Camisi onun ötesinde. Ankara'yı Ankara yapan bütün değerler burada. İşte üniversiteler. Ama buna rağmen Altındağ maalesef 40 yıldır, 50 yıldır ihmal edilmişti. Benim amacım hiç kimseyi kötülemek değildir. 5 yıl boyunca hiçbir partinin aleyhine konuşmadım. Seçimler döneminde hiçbir partinin adayının aleyhine konuşma yapmadım. Ama seçim yaklaştığında bazı siyasi rakiplerimizin yalan dolan iftira kampanyaları yaptığını üzülerek gördüm. Ama şunu size ifade ediyorum ki onlara göre hareket edecek adam değiliz biz. Biz devlet adamıyız ve Altındağlı'ya karşı sorumluyuz.
Bu memlekette kubur fareleri her zaman olacaktır. Bu memlekette çalışmayanlar, kaytaranlar, bu memleketin malını, mülkünü yemek için mücadele edenler her zaman olacak. Onların karşısına da her zaman bir Köroğlu çıkacaktır. Size söylüyorum, kıymetli dostlar, kıymetli hemşehrilerim, %30'unun imarı vardı buraya geldiğimizde. %30'u imarlıydı Altındağ'ın. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu bu yerde. Devletin erkanı askerler, milletvekilleri, milli mücadeleye katılan insanlar şu anda içinde bulunduğumuz mekanlarda yürüdüler. Buradaki evlerde kaldılar. Üzerlerine giyecek ceketleri yoktu o insanların. Akşam konaklayacakları oteller yoktu 20'li yıllarda burada. Ama biz bu yeni cumhuriyetin kurulduğu bu ilçeyi ihmal ettik. 50 yılda Altındağ'ın imarını bile yapmadık. Pılını pırtısını toplayan kaçtı buradan. Biz Altındağ'ı yeniden diriltmeye geldik. Size söz veriyoruz. Bugün Altındağ'daki değişim yalnız Ankara'dan değil, Türkiye'nin her tarafından takip ediliyor. Eğer bu Altındağ'ın sorunlar yumağı bu ilçe, Ankara'nın bu ilçesinde 5 yılda yapılanlar eğer Altındağlı'nın dikkatini çekmeseydi biz bu oyu alamazdık. Çünkü Türkiye'nin her tarafını görüyoruz. Ama size şunu ifade edeyim ki bu 5 yıl kıymetli hemşehrilerim, 50 yıldır ihmal edilen Altındağ'ın şu binanın içini düzeltmek, zannetmeyin ki mekanlarını, ofislerini değil. Şu binanın çalışma düzenini yeniden kurmak, tesis etmek tam bir yılımı aldı. Ben göreve geldikten sonra ilk bir yıl içinde bir kürek asfalt dökmedim. Bir tane yol açmadım. İmar çalışması yapamadım. Ve geriye kalan 4 yılın 3 yılında sadece imar çalışmalarıyla vakit geçirdim. Size bugün söylesem Önder Mahallesi, Ulubey Mahallesi, Battal Gazi, Başpınar, Feridun Çelik, Beşikkaya, Doğantepe, Yıldıztepe, Yunus Emre, Ali Ersoy, Gürpınar, Doğu Mahallesi, Karakum ve benzerleri. Tamamı imarsızdı. İnsanlarımız bekliyordu buralar niye yapılaşmıyor diye. İmarı yapılmayan her yer köy demektir. Hiçbir hizmet gelmez oralara. Size bir müjde veriyorum. 50 yıldır yapılmayan imarın %95'i bu dönem tamamlandı. %95'i.
İmarsız yerler sadece Solfasol'un köy merkezi ve Beşikkaya mahallesinde Cin Deresi denilen bir bölge kaldı. Bakın kıymetli hemşerilerim, bu dönem, bu 5 yıl Allah'ın izniyle Altındağ'ın ayağa kalktığı dönem bu dönem olacak. Niçin? Şimdi Altındağ'daki yapılaşma, insanlar Aktaş'a bakıyor, Çinçin'e bakıyor. Elbette güzel şeyler yapılıyor. Betderesi Caddesi değişiyor ama asıl olan işte biraz önce söyledim. Bu 5 yılda tamamen Altındağ'ın bu Nisan ayından itibaren şu bir ayda planlarımızı arkadaşlarımızla oturacağız, gözden geçireceğiz ve biz her şeye hazırız. Çalışmamız aynen devam edecek. Lütfen benim bu sözümü kaydedin. 5 yıl sonraki Altındağ'a bakın. Ben seçim kampanyalarımda gidip de evlerinize, kahvelerinizde size hamasi nutuklar atmadım. Yapmayacağım hiçbir şeyi söylemedim. Size vaatte bulunmadım. Herkes biliyor bunu. Ve 5 yıl sonra Altındağ'ın ayağa kalkacağına bugün Türkiye inanıyor. O nedenle sizleri kutluyorum. Altındağ'a gönül veren insanları en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, sözlerimi çok uzatmak istemem. Bu seçim bizler için yeni bir milattır. Yeni bir başlangıçtır. 5 yıl önce mücadele vererek geldik buralara. Kimse inanmıyordu Altındağ'ın değişeceğine. Bakın kısa süre sonra Altındağ'ın gecekondu bölgelerindeki yapılaşmayı, açılan yolları, 30 yıldır doğalgaz bekleyen insanların evlerinde doğalgazı, musluklarında sıcak suyu göreceksiniz. Çünkü imarı yeni biten bölgelere baharla birlikte gireceğiz. Biz kimseyi kandırmadık. Kimseyi kandıracak söz söylemedik. Ama bugün sizlerin huzurunda burada yeni bir döneme giriyoruz. Gerçekten Altındağlı'nın bu 5 yılımızı iyi değerlendirdiği, binlerce evin yıkıldığı, on binlerce evin yıkıldığı bir Altındağ'da Altındağ'ın insanları henüz bu nimeti göremeden, henüz yapılaşmayı göremeden bizlere gönlünü verdiler. 20 bu seçimde kıymetli hemşehrilerim 37 tane meclis üyemiz var. Belediyede beraber çalışacağımız. Sizler bize öyle bir destek verdiniz ki bu 15 tane siyasi partinin seçime girdiği Altındağ'da bu 37 meclis üyesinin 29'unu AK Parti aldı. Yani bizler aldık.
Geriye kalan 6 tanesini Cumhuriyet Halk Partisi, 2 tanesini de Milliyetçi Hareket Partisi aldı. Diğer partiler hiç çıkaramadılar. Biz bize oy vermeyenlere de saygı göstereceğiz. Onların tercihlerine saygı göstereceğiz. Çünkü arkadaşlar biz Altındağlı için varız. Altındağ için mücadele ediyoruz ve bugün bizimle seçime giren, bizimle beraber seçim çalışmasına katılan muhalefet partilerinin kazanamayan adaylarına, meclis üyesi adaylarına bundan sonraki yaşamlarında sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ve belki de en önemli cümleyi sizlerle paylaşıyorum. Kıymetli hemşerilerim, bugün ben burada AK Partili arkadaşlarıma, meclis üyelerime, belediyedeki başkan yardımcılarıma, müdürlerime, memurlarıma, işçilerime, tüm personelime sesleniyorum. Seçim bitti. Ama unutmayalım ki Altındağlı'ya karşı imtihanımız devam ediyor. Çünkü 5 yıl sonra Altındağ'ın huzuruna tekrar çıkılacak. Bu imtihanın bu 5 yıl sonra tekrar kazanılması için hiç ara vermeden aynen çalışmaya devam edeceğiz. 5 yılda olduğu gibi asla başarı, aldığımız sonuç bizim başımızı döndürmeyecek. Bizler daha mütevazi, daha olgun ve daha sabırlı olacağız. Asıl olan Altındağ'ın kazanmasıdır. Altındağlı'nın kazanmasıdır. Bunun için çalışacağız. Kıymetli hemşerilerim, bu seçimlerde İl Genel Meclisi üyeleri de seçildi biliyorsunuz. Onlar da valilikteki bir mecliste görev yapıyorlar. İl Genel Meclisi'nde de 8 tane üyesi var Altındağ'ın. Bu 8 üyenin 7 tanesini de bizim partimiz kazanmıştır. Bu başarıyı da sizlerle paylaşıyorum. Yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bize inanın ve güvenin. Kıymetli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Bütün milletin huzurunda, kameraların huzurunda, mikrofonların huzurunda söylüyorum. Bu belediye bize emanettir. Altındağlı'nın emanetidir. Tüyü bitmemiş yetimin emanetidir. Bu belediyede bir kişinin hırsızlık yaptığını duyduğunuzda benim karşıma geleceksiniz. Seçim meydanlarında bizim arabalarımızdan şöyle bir anons duyuluyordu.
Bugün Altındağ'da hırsızlığın, yolsuzluğun, rüşvetin olmadığı, ihalelere fesat karıştırılmayan, Altındağ'da yaşayan herkesi kucaklayan bir belediye var diyordu. Evet, bu cümleler seçim için hazırlanmış cümleler değildi. Bu cümleler benim aylar önce Sayın Başbakan'ın ve 5000 tane Altındağlı'nın huzurunda yaptığım bir konuşmadan alınmış bir paragraftır. Dostlar, biz eğer buradaysak Altındağ'ın bu gözü yaşlı insanları, 30 yıldır çilesini çekenler bizlere güvenip bu emaneti bize teslim ettilerse, biz tüyü bitmemiş yetimlerin kuruşunu, Beytülmal'in 1 lirasını buralara bu işler için gelen, çok özür dileyerek söylüyorum, hiçbir hırsıza ve şerefsize verecek halimiz yoktur. Biz Altındağlı'ya söz verdik ve Altındağlı'ya hizmet edeceğiz. Sizlere söylüyorum ki eğer Altındağlı'nın bizim arkamızda durduğu yönünde kanaatimiz olmasaydı, Allah adına söylüyorum ki ben kendim aday olmazdım. Çünkü ben nereye gitsem Altındağlıların bu desteğini görüyordum ve o nedenle Altındağlıların karşısındaydım. Altındağlı hanımefendiler, yıllardır o evlerinden dışarı çıkmayanlar, Ulusu Kızılay'ı görmeyenler, şehrin nimetleriyle buluşmayan hanımlarımız için 15 tane kültür merkezi bunun için yapıldı. Çünkü bu dönemde gençlerimize, çocuklarımıza, özellikle Altındağ'da şehrin nimetiyle buluşamayanları şehrin nimetleriyle buluşturacak projelerimiz devam edecek. Sağ olun, var olun. Her şey gönlünüzce olsun.
Allah yar ve yardımcısı olsun. Efendim buraya kadar zahmet buyurdunuz, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Programımız bitmiştir.